Bir gün arkadaşlar, bir gün bu arabayı buldum. P U B G güncellenmiş diye bu arabayı nerede olduğunu biliyorum bak. Arkadaşlar hani hemen adını size göre. Helle, he, helle. Atlarsanız iyi olur. Bu arabanın arabayı da bulursunuz. Arkadaşlar iyi oldu bence. Kanalıma da abone olun. Size bu bilgiyi verdiğim için kanalıma da abone olun. Şimdi oyunumuza devam edelim. Ay arkadaşlar çok şaşırdım. Ben de ilk görünce çok şaşırdım. Şaşkınlıktan direkt videoya yöneldim. Arkadaşlar bir tane TikTok TikTokçuyla ben arkadaş. Yani kanka gibi bir şey olduk. Arkadaşlar ben şu arabayı hep görmek istemişim. Ama ben yok diye biliyordum. Bunu hadi gelin bir sürelim. Dur bir dakika dur bir şey yapacağım. Hep şunun arkasına binmek. Ama dört kişi binebiliyor yani. Bakayım. Evet, dört kişi binebiliyor. Ama arkayı bilemiyorum ben. Baba hiç, kardeşim hiç loot yapamam. Ben arabayı bulmuşum. Gezmekle duramam. Gezmeden duramam. Arkadaşlar ben de şuraya bir atlayayım dedim. Canım sıkıldı zaten. Bir atladım, araba çıktı. Dedim ben de. Ama şaka mı yapıyor? <coughs> Ama şaka mı yapıyor dedim. Arkadaşlar iki, üç numarayı nasıl uçurdum?
Oğlum yalan ya. Ben şu tarafa gideceğim. Arkadaşlar daha taş anlamıyor direkt. Arkadaşlar bir daha onu ben turboya basıyorum. Ha duvar bu drop'u şuraya atmış. Hızlıca gidelim. Arkadaşlar benzini bitti bırakacağım değil. Benzin bulup koyarım ben bunu bırakmam. Benim bana yanında var. Arkadaşlar döne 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 çırpına çırpına nasıl gidersek artık. Allah ekber diye gidiyoruz işte. Ne yapacağız başka? Aramızda ama köprü olmasın. Ne köprüsü ya? Arkadaşlar bu adam hile de olabilir. Çünkü bizim benim arkadaşım vuramazdı buradan. Lan! Adam arkadan dolaşıyor. Boş. Arkadaşlar ama bu bilgiyi de <coughs> hemen verdiğim için çok çok sevindim. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Kanalıma da abone olun.